Merhaba sevgili çocuklar. Merak Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün geçen bölümde konuştuğumuz ölüm konusunun devamı niteliğinde çok merak edilen bir soruyu cevaplayacağız. Bu arada bu soruyu siz sordunuz yorumlarda ve ben de bugün sizlere bu sorunun cevabını... Ah, soru dediniz de soruyu söylemeyi unuttum. Ölüler nereye gider? Acaba bu soruyu kim sordu yorumlarda? Evet, şimdi inşallah o da bizi izliyordur. Biliyorum bu soru da bazen aklımızı karıştırabiliyor. Hatta biraz da hüzünlendirebiliyor. Ama merak etmeyin, yine birlikte bu konuyu en güzel şeklinde anlatmaya çalışacağız. Hatırlayın, geçen bölümde ne demiştik? Ölüm bedenimizin çalışmayı durdurması gibiydi. Böyle buna benzer bir şeydi. Tıpkı pilleri biten bir oyuncağın durması gibi. Peki o oyuncak durunca ne oluyordu? Oyuncağın kendisi orada kalır ama artık oynayamayız onunla. Hareket etmez çünkü. İşte vefat eden sevdiklerimizin de bedenleri burada kalır. Toprağa verilir. Toprak bedenlerimizi yeniden kendi içinde alır. Bir nevi kendine dönüştürür. Nasıl ki bir ağacın yaprakları dökülüp toprağa karışıyor ve sonra o topraktan yeni bitkiler büyüyor. İşte bedenimiz de toprağa karışıyor ve bedenimiz toprakla bütünleşiyor. Peki bedeni toprağa giden kişinin ruhu, yani o kişinin kendisi, bizim göremediğimiz özel tarafı nereye gidiyor? İşte bu kısım biraz daha derin, özel inancımıza göre Allah'ın yarattığı ruhlar asla yok olmaz. Tıpkı bir balığın akvaryumdan çıkıp kocaman bir denize gitmesi gibi. Balık akvaryumda yok oldu ama denizde yaşamaya devam ediyor, değil mi? İşte vefat eden kişinin ruhu da bedeninden ayrılıyor. Allah'ın huzuruna yükseltiliyor. Bizim inancımızda ölen kişiler ahiret denilen bir yere gidiyor. Ahiret bizim dünyadan çok farklı bir yer. Buradaki evimiz, okulumuz, sokağımız gibi değil oradaki yaşantı yerler. Ahiret ruhların dinlendiği, huzur bulduğu ve Allah'ın vaat ettiği başka bir yaşamın başladığı bir yer. Şunu şöyle düşünün. Bakın, siz bir sınavdan çıktınız. Sınav kağıdınızı öğretmeninize verdiniz. Öğretmeninizin elinde. Ama siz yok mu oldunuz? Sınav kağıdı gitti. Öğretmeniniz kağıdınıza bakıp sizin ne kadar öğrendiğinizi kontrol edecek. İşte bu dünyadaki hayatımız da bir nevi sınav kağıdı gibidir. Yaptığımız iyilikler, kötülükler Dinlediğimiz ya da dinlemediğimiz sözler hepsi birer karşılık bulur ve ahirette Allah bizim bu sınavda neler yaptığımızı görür, bakar, bize notumuzu verir. Eğer biz bu dünyada güzel işler yaparsak, iyilikler edersek, sevdiklerimizi koruyup kollarsak, kimseyi üzmezsek, dürüst olursak Allah bizi cennetiyle vaat eder. Aslında Allah bize evet dediğim gibi cennetiyle vaat etti. Böyle böyle yaparsanız sizi cennetime alırım dedi. Cennet sonsuz mutlulukların, güzelliklerin var olduğu bir yer. Orada hiç üzüntü olmaz. Sadece sevinç ve huzur vardır. İçlerinden bazılarınız diyor sanki öğretmenim oyuncak var mı? Çikolata var mı? Hepsinden sonsuz var. Hepsinden. İstediğiniz anda istediğiniz kadar geliyor. Hepsi geliyor. Evet, eğer bu dünyada kötü işler de yaparsak ama yalan söylersek, arkadaşlarımızı üzersek, büyüklerimize saygısızlık edersek, Allah'ın istemediği şeyler yaparsak da o zaman da bunun bir karşılığı var. Onu da Allah bize bir ceza olarak veriyor. Yaptıklarımızın karşılığını görmemiz için hoş olmayan bir yere gönderiyor. Evet, ama Allah çok merhametli. Hepimizin iyilik yapmasını, cennete gitmesini istiyor. Bu yüzden bizi doğru yola çağıran kitaplar, peygamberler gönderiyor ve en son gönderdiği peygamber de bizim canımız, ciğerimiz, Hazreti Muhammed'imiz değil mi? Hazreti Muhammed'imizi gönderdi bize sallallahu aleyhi ve sellem. Onu gönderdi ve kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i, dinimiz olan İslam'ı gönderdi. Bunlarla bizlere doğru yolu emrediyor ve bizim cennete gitmemizi istiyor çünkü. Yani ölüler Allah'ın belirlediği ahiret denilen yere gidiyor. Yani işin sonu oraya gidiyor ve dünyada yaptıkları iyilikleri veya kötülüklerine göre de orada bir karşılık buluyorlar. Ama üzülmeyin, kesinlikle üzülmeyin. Allah çok merhametli, çok affedici. O kadar yani bir anneniz size ne kadar merhametli? Ya bazen çok kötü şeyler yapıyorsunuz. Anneniz hemen bağışlıyor, affediyor değil mi? İşte Allah onun milyon, milyon, milyon katı kadar merhametli. Çok merhametli. Yani çok insanlar bazen şanslarını çok zorluyorlar. Yani ceza alabilmek için. O yüzden yani Allah'ın emrettiği basit şeyleri yaparsak, namazımızı kılarsak, ailemize, etrafımıza, sevdiklerimize kötü davranmazsak, peygamberimizi seversek, dinimizi seversek, kitabımızı, Kur'an'ımızı okursak, yani bunları yaparsak zaten her şey yolunda, cennete gideceğiz. Evet, bu yüzden sevdiklerimiz vefat ettiğinde onlar yok olmuyor. Bunu da bileceğiz çünkü az önce bahsettiğimiz sınav alanına gidiyorlar. Aslında sınav alanı değil, ne? Sınavın sonucunu öğreniyorlar. Oraya gidiyorlar. Bizim görmediğimiz başka bir yere, Allah'ın yanına gittiklerini biliyoruz. Böyle düşüneceğiz. Onlar için dua edeceğiz. Onlara hayır duaları göndermek gibi çok önemli. Hatta şöyle düşünün, bazen şey oluyor mesela, hani abileriniz falan oluyor böyle LGS'dir işte YKS'dir, bu tarz sınavlara gidiyorlar. Onlar orada sınav alırken dışarıda birileri dua ediyor değil mi? İşte aslında birileri vefat ettiğinde ahirette sonuçlarını, notlarını öğrenmeye gidiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Geride dua edeceğiz. Allah'ım iyi sonuçlar göster, onu cennetine al falan diye dua edeceğiz. İşte bizim vazifemiz, birileri vefat ettiğinde onların nereye gittiğini bileceğiz. Ahiret denilen yere gidip sınavlarının notlarını öğrendiklerini bileceğiz ve Onlar için orada notlarının iyi gelmesi için dua edeceğiz. Çünkü dualarımız ve güzel anılarımız onlarla olan bağımızı koparmaz, tam tersine güçlendirir. İşte tam da bu yüzden hayattayken annemizle, babalarımızla, kardeşlerimizle, büyüklerimizle ve tüm sevdiklerimizle daha çok vakit geçirmeye çalışacağız. Onları mutlu etmek için küçük sürprizler yapacağız. Onlara sarılacağız, güzel sözler söyleyeceğiz. Birlikte oyunlar oynayıp resimler yapacağız. Kitaplar okuyacağız. Unutmayın, küs olmayacağız. Çünkü hayatımızda bir aradayken kurduğumuz bu güzel bağlar ileride hep hatırlayacağımız en değerli anılarımız olacak. En önemlisi vefat eden kişinin bize olan sevgisi ve bizim ona olan bağımız hiçbir zaman bitmeyecek. Sevgi ölümden daha güçlüdür. Bir önce de öyle söylemiştim değil mi? Sevgi ölümden daha güçlüdür. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız ve kalplerimizde onları sonsuza kadar yaşatacağız. İşte geldik programımızın sonuna. Sevgili çocuklarım benim, minik yavrularım benim. Bugün hep birlikte ölüler nereye gider sorusunun cevabını aradık. Gördük ki bedenimiz toprağa karışsa da ruhumuz Allah'ın huzuruna yükselir ve ahiret denilen başka bir yerde yaşamaya devam eder. Bu dünya hayatımız bir sınav gibiyken ahiret bizim sonsuz evimiz olacak. Ve iyiliklerimizin karşılığını cennette, kötülüklerimizin karşılığını ise bir ceza olarak bulacağız. Ama inşallah hep cennetle müjdelenen insanlar, cennetle karşılaşan insanlar olacağız biz. Çünkü bizler iyi çocuklarız. Umarım bu sohbetimiz kafanızdaki bazı soru işaretlerini gidermiştir ve kendinizi biraz daha iyi hissetmenize yardımcı olmuştur. Merak Atölyesi'nde merak etmeye, öğrenmeye, keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki programımızda başka bir merak konusunun peşine düşeceğiz. Bu merak konusunu siz belirleyebilirsiniz yorumlara yazarak. Bizimle birlikte bu maceraya devam etmek için yapmanız gereken çok basit, çok kolay şeyler var. Kanalımıza abone olmayı unutmayacağız. Yeni videolardan haberdar olmak için de ne yapacağız? Bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyeceğiz. Böylece Merak Atölyesi'nin yepyeni bir bölümü geldiğinde hemen siz haberdar olacaksınız. Hepinize kocaman sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki Merak Atölyesi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize musmutlu bakın. Mis kokulu çocuklarım benim. Görüşmek üzere.